يوم يقول أمتي أمتي وأمته يا ذا اللطف والكرم. فينادي المنادي من قبل الرحمن الأرحم: قبلت شفاعتك يا نبي المحترم. ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا حزن ولا ألم. ثم رضي الله تعالى عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن عمر وعن عثمان وعن علي وذوي الكرام. ثم رضي الله تعالى عن خادم الشريعة الإمام الأعظم. وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامة على المؤمنين والحمد لله رب العالمين.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبلغنا رسوله النبي الكريم ما خلقنا ورزقنا ومولانا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم. اللهم نسألك صبرا جميلا وقلبا سليما ولسانا ذكيرا ودعاء مستجابا وكتابا يمين ورزقا حلالا ونعيما مقيما جناتا وحريرا ونظرات وسرورا. يا قاضي الحاجات، يا موجب الدعاء، يا كاشف الضر والبلاء والنون. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمات القرآن العظيم.
Ve bi hurmeti habibike ve resulike kerim ve afana ya kerim ve afana ya rahim ve gfir lena zunubena bi fazli erhamer rahimin. Allahümme zeyyina bi zinet hatamatil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerefet hatamatil Kur'anil azim ve ekrimna bi keramatil Kur'anil azim ve elbisna bi hırkat hatamatil Kur'anil azim ve edhilna cennete bi şefaatil Kur'anil azim ve keffir anna seyyiati bi hidayetil Kur'anil azim ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'anil azim. Allahümme cealil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefia ve ala sıratı nura ve minen nâri sirten ve hicaba ve ilel cenneti rafika ve ilel hayrati kulliha delilen ve imamen fazl erhamer rahimin. Allahümme ansur men nasara din ve ahzul men hazalel müslimin ve ektib sıhhat ve selamet ve lafı ve afiyete aleyna ve alel guzez guzez misafirine bi berrike bahrike min ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam khayar. Ya Rabbi, senin birliğin varlığın hizzeti cemali pakı nuru hazemeti hakkı için la yahud la yuhsa olan melaike-i mükerremin ve melaike-i kerubin hürmesi, Hazreti Adem Safiyullah aleyhisselam hürmesi, ala kavlu 124 bin peygamberan aleyhisselam hürmesi, Server-i Enbiya, Şefi-ül Ceza Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmesi. Ya Rabbi, rahmet-i azimen, berekat-ı kesiren, envai gafiren okunan üç adet hatmi şerifi hatim destesini getiren tekbirleri, salatü selamlarımızı, Sure-i Fatih, Salat-ı Makbule, 3000 İhlas hatmini, 3000 Salavat-ı Şerif hatmini lütfen keremen, ferahmen, sevgililer hürmetine dergahında kusur ve hatalarıyla beraber kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Resul'ün sevabı evvelen bizzat Hacı-i Kainat Hulasa-i Mevcudat Resul-i Sekaleyn İmam-ül Haremeyn Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri'nin aziz şerif latif mübarek ruh saadetlerine hediye ikram eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'den yüce Peygamberimize kadar gelip geçen bütün peygamberlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ikram eyle, mübarek ruhları bizlerden hoşnut, razı ve memnun eyle ya Rabbi. Cemi Ashab-ı Kiram Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn Hazretlerini, Ehl-i Beyt'in Hümmül Hatun'un cümlesi ikram eyle ya Rabbi. Cemi Siz Azam Kuddise Sirruhu Hazretlerinin ervah-ı mübarekelerini ikram eyle ya Rabbi. Ne kadar evliya tabakat, ehli erenlerin rical gayb şey cümle aziz kulları. Rical ve nisadan ne kadar geldi geçtiyse kafesin ervah-ı mübarekelerini ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, beldemizin mevdarı iftar Ebe Zeyd, Ebe Eyyub el Ansari, Radıyallahu anh Hazretleri ruhlarını ikram eyle, şefaatleri cümlemizi mazhar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Bedir'imizin Fatihi, Fatih Sultan Mehmet Han aleyhi rahmetullahi gufran Hazretlerinin, onun kumandanların, askerlerin, orduların, Akşemseddin Molla Gürani ruhlarını ikram eyle, mübarek ruhları meclisimizden haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Mekke'de, Medine'de, Buhara'da, Taşkent'te, Bağdat'ta, İstanbul'da, Ankara'da, Konya'da, Bursa'da, Hindistan, Eva'da, Doğu Türkistan'da, Çanakkale'de, Kıbrıs'ta, Kore'de, Yemen'de, Gazze'de, dünyanın dört bir ne kadar evliya, enbiya, şühede, guraba, sulaha, amele Kur'an'ın ruhlarını ikram Ya Rabbi. Ya Rabbi, ruhlarına hatmen okuduğumuz atadarımızın, apadarımızın bilhassa bizge ağız açtırıp bizge bu hatim yemini sunan deputat kardeşlerimizi, elçiliklerimizi Allah ata baba cihetinden bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle Ya Rabbi. Kabirler nur, makamlarını cennet eyle, menzillerini dereceni âli eyle. Hazreti Kur'an'ı kabrinde yoldaş eyle Ya Rabbi. Uzaktan ve yakından bu hatme teşrif eden şu cemaatimizin de bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle Ya Rabbi. İlahi mağfiretinle günahlarımızı affeyle, ihsanınla cennetin lütfeyle, inayetini cemalini nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri her türlü fitnelerden, fesatlardan, hasetlerden, tehlikelerden, tehditlerden muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin, ümit ettiklerimizden nail eyle. Her müşküllerimizi hallu hasan eyle. İşlerimizi, ticaretimizi, maddi ve manevi ticareten len terör sorununa mazhar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonra cehennemden azat olmak üzere şehri Ramazan'ın bereketiyle cümlemizi bereketlendir Ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün Müslümanların, dünyadaki bütün Müslümanların, ümmeti Muhammed'i, Gazze'deki Müslümanlarımızı, usulümüzü, furuğumuzla, evlatlarımıza, torunlarımıza, gelinlerimize, damatlarımıza, Ya Rabbi, bütün kardeşlerimize, ümmeti Muhammed'e, Ya Rabbi, güzel bir Ramazan geçirmeye ve böylelikle bayrama ulaşmayı Allah'ım cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, katından bir rahmet indir. İşlerimize başarı hazırla. Rabbim evlatlarımızı, torunlarımızı, gelinlerimizi, damatlarımızı beş vakit namaz kılanlardan eyle Ya Rabbi. Cami cemaatimizi, medresemizi, Kur'an kursumuzu, bayrağımızı, ezanımızı kıyamete kadar kaim ve daim eyle Ya Rabbi. Şu fani dünyada yaşadığımız müddetçe daima rıza-i şerife uygun ameller işleyerek, hayırlı hizmetler yaparak, Yüce Peygamberimizin sünneti seniyesini yerine getirerek bir ömür sürmeyi Allah'ım cümlemize nasip eyle Ya Rabbi.
Ya Rabbi, yaratılışımızı güzel yarattığın gibi ahlakımızı da güzel eyle Ya Rabbi. Kur'an'ı dilimizin süsü, gözümüzün nuru, yüzümüzün aynası eyle Ya Rabbi. Kur'an okumakla, ezberlemekle, öğrenmekle, öğretmekle nesillerimizi, nesillerimizi şereflendir Ya Rabbi. Nesillerimizi, nesillerimizi kıyamete kadar hanelerimizden, hanelerimizden torunlar, torunlar sesi, Kur'an sesi, zikrullah sesi eksik olmasın Allah'ım. Bu güzel hasletlerimizi, dualarımızı, hatimlerimizi Ya Rabbi nesillerimize, nesillerimize birbirini kardeşçe sevip kardeşçe paylaşmayı Allah'ım onlara nasip et Ya Rabbi. Doğuda, Güneydoğu'da, diğer illerde vatanı, milleti, istiklali için canını seve seve veren kahraman Mehmetçiklerimize, güvenlik güçlerimize gani gani rahmet eyle Ya Rabbi. Geride bu kadar bıraktığı kederli ailesinde sabırlar, metanetler ihsan eyle. Gazi kardeşlerimize, hastane kapılarında şifa bekleyen hasta kardeşlerimize Şafi ismi hürmetine şifalar ihsan eyle, şifalar ihsan eyle, şifalar ihsan eyle. Dahili harici şer kuvveti, kafir, fasık, münafık şer kuvvetlerin şerrinden, içimizdeki münafıkların şerrinden, her türlü hile desisen kendi başına mahfuz eyle Ya Rabbi. Hocalarımız, üstadlarımızın, üzerimize hak olanlarımızın, bizi duadan unutma diye mümin ve müminatın, görüşü oku peyda alem din kardeşlerimizin, akrabayı talukatlarımızın cümle merhumlarının ruhlarını ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, yeryüzünde isimleri unutulmuş, tahtı turab olmuş, kabirlerin üzerine çıkıp eyvah bu dünyada bir Fatiha okuyacak kimsem kalmamış diyen ne kadar garip kuraba, ehli iman, ehli İslam, ervahların da ruhunu ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, cennet vatanımızı, İslam memleketlerini her türlü afata, arazide, yangından, zelzeleden, düşman istilasından muhafaza eyle. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına hedalar ihsan eyle. Velhasıl şu gören gözlerimiz kapanmadan, şu konuşan dillerimiz tutulmadan o mübarekin önceki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek zamanı gelince çene kapamak Allah'ım cümlemize nasip et ya Rabbi. Subbuhun kuddusun Rabbuna Rabbul melaiket ve ruh. Allahümme salli ala Muhammedin mahtelifel melevan ve taakura selam ve kerrere cediden ve sakla ferkadan ve belli ruha arvah ehli beyti bi tahiyyet ve sellem ve sellem aleyhi ve teslimen kesiren kesire. Sanat sana, selam sana ey Allah'ın Resulü. Sanat sana, selam sana ey Hatemül Enbiya. Sanat sana, selam sana ey rahmeten lil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırları fethi, şerleri defi dualar hatimlerimizin Tutmuş olduğu oruçlarımızın, kılmış olduğu namazlarımızın, teravih namazlarımızın, bir cümle hayır hasenatlarımızın, zekatımızın, fitrımızın kabulü için, Allah rızası için.
El Fatiha.
Hoş geldiniz diyoruz. Burada Kazakistan milletvekilimiz, bu iftarı veren kardeşimiz.
Allah razı olsun.
Evet. Bir mikrofonu da isterseniz böyle Bekpolat abi de bir iki kelime etmek ister. Bekpolat abi, size belki söz etmek
Ассалаумағалейкум, қадірлі бауырлар, ағайын. Алла қабыл қылсын мына мүбәрак айдағы ғибадат тілектеріңізді, тұтқан оразаларыңызды Алла қабыл айласын. Алла екі дүниенің тыныштығына, рахатына бөлесін баршаңызды. Алла тағала түркі дүниесіне пана, исі мұсылманның баласына пана болсын, түркі дүниесіне пана болсын. Алла осы Анадолыдағы бауырларымыз, Қазақстандағы өзбек, қырғыз, түркмені бар бүкіл түркі дүниесінің осы бірлігін нәсіп етсін, исі мұсылман баласының бірлігін Алла нәсіп етсін. Түсіріп жатқан Құран хатымдарыңызды Алла қабыл қылсын аға. Үлкен тілек үстінде отырмыз, Алла тілегімізді қабыл етсін. Енді мына Стамбулда бүкіл осы қазақ, қазақтың баласы басын қосып отырып бір ифтар жасауымыз өзі міндет қой деген оймен келіп отырған жағдайымыз бар. Алла қабыл қылсын. Алла не берсе хайырмен берсін. Елімізге аманшылық, жұртымызға тыныштық берсін. Мында Түркияға тыныштық берсін. Режеп ағамызға пана болсын Алла, анда Қасым Жомарт ағамызға Алла тағала пана болсын. Екі елдің татулығын мәңгілік қылсын Алла тағала. Соғыстан, пәле жаладан, қауіп қатерден сақтасын. Ғазадағы бауырларымызды Алла панасына алып, мына пәлекеттердің зұлымдығынан Алла құтқара көрсін деп осы тілек жасап қояйық ағайын. Қандай тілектеріңіз бар осы Рамазан айында Алла субхана тағала қабыл қылсын. Әрбір оттарыңыздың басында, әрбір семьяда, әрбір шаңырақта қуаныш болсын, бақыт болсын, қуаныш қуаныш қыласын Алла пәле жалаларынан сақтасын. Дұға тілектерімізді, таруақтарымызды Алла қабыл қылсын. Субханалла, ла илаха илля анта, астағфируллах.
Teşekkür ederim.
Aşınızı paylaştınız. Allah razı olsun diyorum. Tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlar kabul olsun. Yaptığımız hayır kabul olsun. Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah, ta'ala sekale cami müslimin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi enver rizkı fütuhat ya basitü rızkı yabsütü rızkı limen yeşâ bi gayri hisab. Yubsut aleyna rızkan vasiyen min kulli cihetin ve hazaini gaybike bi gayri minneti mahluk bi mahdi fazlike bi keramike bi gayri hisab. Ya ekrem ya erhamer rahimin. İftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah, ya Allah, ya kafi, ya fettah, ya fetih, fetih bil hayr. Allahümme gfir sahibe ta'am el akilin. Allahümme ec'al devletena daimen evladen alimen salihan ve la tusallit aleyhim zalimen. Allahümme zid ve la tenkus nimeti kesira bi hurmetil Fatiha.
Memnun kaldığın güzel bir Ramazan ayını idrak edebilmeyi nasip eyle. Bayram sabahına günahları silinmiş, bağışlanmış şekilde uyanabilmeyi, kalkabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.
Memleketimiz için hayırlısı olsun.
Evet, amin.
En önemli konu bu.
Evet,
Centilmence geçiyor yarış.
Elbette.
Arada dış nifaklar, araya nifak tohumu sokmaya çalışan dış şeyler var ama biz kendi aramızda Gökhan Bey'le de Ömer Bey'le de nezaket kuralları içerisinde ince, esprili konuşmalar yapıyoruz. Bunu Ömer Bey'e ziyarete gittim makamına. Orada da hatta güldük, böyle çok hoş sohbet de yaptık. İnşallah Allah ağız tadımızı bozmadan centilmence 12 gün kaldı. Bu 12 günü geçirmeyi nasip etsin.
Efendim?
Benim siyasi söylemim genelde iki ayrı kolda gidiyor. Birisi kentsel dönüşüm, çünkü gerçekten Zeytinburnu tabut evler.
Evet.
Bu tabut evlerin dönüşmesi lazım. Maalesef ki mevcut iktidar 25 yıl boyunca bu tabut evler sorunuyla ilgili gerekli mesafeyi kat edemedi. Hatta başarısız bir süreç yönetti. Bir de sosyal demokrat halkçı belediyecilik diyorum. Bunu söylerken aslında vatandaşların cebine doğrudan dokunabilecek bazı hizmetler götürmek gibi bir niyetimiz var.
Ama o konuda Sayın Başkan sözünüzü kestim. Mesela geçen Büyükşehir Belediyesi olarak 65 yaş üstündekilerin otobüslere hani bedava kullanıyorlar ya, onu kaldırma teklifi vardı. Çok yani uygunsuz bir teklifti. Yani bunu zaten devlet vermiş. Belediye olarak vermiş değil.
Benim bilgim dahilinde değil öyle bir şey. Böyle bir dedikodu var ama bizim
Yok ama kaldı öyle. Yani yapamadı.
O benim bildiğim özel halk otobüslerin sahipleri öyle bir talepte bulunur. Ekrem Başkan da servise karşı böyle bir şey olamaz. Herkes kullanacak dedi.
Evet. Bizden gelen bir talep yok.
Halk otobüslerinin dernekleri söyledi başkanım.
Biz hatta tam tersine 0-4 yaş çocuğu olan annelere ücretsiz
Evet.
O var zaten.
yapıyoruz. 65 yaş üstüne yapıyoruz. Biz tam tersine ücretsiz verilecek belediye hizmetini arttırmaya çalışıyoruz.
Öyle olmaz. Sosyal devlet.
Evet.
Hatta aslında bunun arka tarafında da bir istihdam politikası var. Şu anda Zeytinburnu Belediyesi'nde yaklaşık 2500 kişi çalışıyorsa biz bu sayıyı nasıl 3000 yaparız, 3300 yaparız, 3500'ün derdine düşmüşüz. Kreş açıp, mahalle evi açıp, kentsel dönüşüm ofisi açıp yeni insanlara iş verelim ki insanların evinde daha fazla çorba kaynasın derdindeyiz. Bu mevcut belediyenin şu anda faal olarak yürüttüğü işlerle mümkün değil. Yani zaten faal işler yürüyor ve bir aksaklığa uğramadığına göre ya yeni iş kolları yapacaksın ki istihdamı arttırasın ya da mevcut personelinle devam edeceksin. Dışarıda hala işsizlik devam edecek. O yüzden biz 10 tane kreş açacağız, 10 tane mahalle evi açacağız, 10 tane kentsel dönüşüm ofisi açacağız, kent lokantası açacağız, engelliler merkezi açacağız, spor salonu açacağız, amatör spor kulüplerini, muhtarlıkları personel anlamında destekleyeceğiz diyoruz. Burada büyük bir personel istihdamı yaratalım. Bu istihdamı da Zeytinburnu hemşehrilerimize olanak olarak sunalım. İnsanların evine çorba girsin, daha fazla kişinin evinde aş kaynasın derdindeyiz.
Şimdi başkanım, sözünüzü burada gene kesiyorum.
Evet.
Zeytinburnu'nda demografik yapıda %13,5 Türkistan camiasının ağırlığı var.
Evet. Evet.
Ama maalesef belediyenin personel sayısı 2000'lerin üzerinde, %13,5 yok orada.
Evet. Evet.
Eğer %13,5 olsaydı bizim orada en azından bir 300-500 kişimiz olması gerekiyordu.
Evet.
Bırakın 305'i, 3-5 kişi anca var. O da yok gibi bir şey.
Tamam. Tam olarak söylemeye çalıştığımız da bu. Bizim istihdam politikamızda mevcut şeyi bilmiyorum sonuçta.
Demografik yapıyor.
Mevcut belediyedeki mevcut demografik yapıyı bilmiyoruz ama bunu da değiştiremeyiz ama biz yeni aldığımız personellerde
Ama ben size direkt söylüyorum yani. Yani tamam, eyvallah.
demografik yapıya da dikkate alacağız. Türkistanlı, Kürt, Arnavut, Laz, Çerkez, herkesi Arap, hepsini kucaklayacağımız.
Onların hepsi dolu. Başka? Onların hepsi dolu belediyede.
Ya dolu, ben şimdi dolu mu boş mu onu bilmiyorum.
Türkistan camiası yok. Başkan bilir. Bak.
Orada pozitif ayrımcılık olacak abi.
Heh.
Yani olmayanlarla ilgili, sizden ilgili pozitif ayrımcılık
Heh. Tamam. Bak.
Dolayısıyla biz
olacak.
Çözdü hemen işi, gördün mü?
bunun sözünü zaten veriyoruz. Yani personel alırken mevcut ilçe nüfusundaki tabii ki %13 oldu.
Vardı Süleyman abi. O bayrağı bıraktı. Şimdi ikinci Türkistanlı'ya bıraktı. Adem Ulu Hoca.
Evet. 3 3 3 3.
3. Şimdi biz Zeytinburnu olarak söylediğimiz için, gerçi bizim
Ben Zeytinburnu'nda oldum, onu kabul etmiyorum.
şimdi Metin abinin bir özelliği daha var. Metin abi Kıpçak.
Aha.
Tunceli'ye göçen Kıpçaklardan.
Allah Allah.
Tabii.
Ha.
Şimdi bizim büyük şehirde işimiz olduğu zaman Metin abinin kafasını şişiriyor zaten.
Beni de şişirebilirsiniz. Ben eski bir büyükşehir bürokratıyım.
Yani bize ne lazımsa diyoruz ki.
Metin abi kadar olmasa da bizim de çevremiz var.
Ha bir de satıyı unuttuk bak. Bir de satı var.
Satı var.
Satı da var evet.
Satı da var.
Ya siz tam dostlar meclisindesiniz ya. Sırtınız yere gelmez herhalde.
Cemal Bey geriden çalışın başkan.
Sen bir müsaade et abi. Arkadan bir çeksinler.
Ama böyle yalnız çekilsinler.
Abdullah sen bir çek.
Metin Başkanım da gelsin.
Evet. Hayırlı olsun.
Fazıl abi sen de.
Buraya, buraya Metin Başkanım buraya.
Fazla abi de alalım öyle. Fazla siz de geçin. Cemal abinin yanına geçin.
Böyle geç.
Fazla abi.
Böyle böyle ortaya geçin. Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gelin Azam hocam hepimiz toplu çekelim ya.
Onu en son yaparız başkanım.
Baktım Ayşe abla gizliden bakıyor dedim gel başkanı gör canı.
Bir daha, bir daha şöyle. Hepimiz gelin şöyle. Gel gel gel.
Buyurun arkadaşlar. Evet, hem videomuz hem fotoğrafımız oldu.
Sen de gel.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Kazak Türkleri Vakfı Metin Doğan'a ve Onur Soytürk'e plaket verdiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.